Şuradan ses geldi. Oraya doğru bir... Ama dur. Direkt böyle bodoslama gitmek yerine ayak sesini duyuyorum. Muhtemelen o da beni duydu da beni tam da şu aşağıdan bekliyor. Farklı olarak şu duvar üstünden gidelim. Tabii kendimizi çok göstermeden. Şurası gayet güzel saklıyor. Bak. Aha. Beni oradan bekliyor. Tabii hiç beklemediği yerden direkt indirmiş olduk. Tamam, şu aceleyle gelmiştik. Lazım olan şeyleri de aldık. Başka birileri var mı orada? Bak, bu taktiği sevdim. <laughs> Şuradan fark ettirmeden. Buradan ayak sesi at. Lan bot. Pek ses yok. Yine de dikkatli olmak lazım tabii. Buralar öyle çok boş kalacak yerler değil. Ya. Ulan biri bildiğim M K ile var ya, bütün herkesi vuruyor. Bu hile midir nedir ya? Neyse biz oyunumuza bakalım şimdi. Yalnız e, şu arkadan gelebil dediğim anda evet gelen birileri olabilir diyecektim. Aha lan ya bu M K'lı be. Hile bu adam ya. Çünkü sesi bayağı uzaktan geldi. O kadar kısa saniyede buraya yürümesi mümkün değil. Tabi araçla gelmediyse diyeceğim. Yine de bir hile abi. Evet. Ya şu oyunu neden bırakırsınız ya? Ya şu gibi oyuncularla emek hırsızlığı resmen. Burada uğraşıyoruz. Sizlere güzel videolar ulaştırabilmek adına, oluşturabilmek adına. Yani sizler için de hani video çekmeseniz bile oynadığınız anda haksızlık yani. Evet. Dur bakalım şimdi bu birilerini vurduğunda adam dürbün kullanmasına gerek yok ya. Bu birilerini vurduğunda herhalde bu öldürdüğü kişi sayısı falan çıkıyor. Bir ona da bakalım. Yani hileyi kullanıp beceriksiz olanlardan mı yoksa gerçekten hilenin hakkını veriyor mu bari? Hilenin nasıl hakkı olursa tabii de.
Yani ne zevk alıyorlar ben hala anlamış değilim. Yani böyle madem eğim hilesi kullansana ya, adam vuramadın. E, tabii hemen arkasından dolan zaten. O cam basana kadar sen çoktan ulaşırsın. Süper. <laughs> Lan az- yakınındaki herifi <laughs> indiremedi bilmem kaç metre Allah bilir vurduğu şu andaki herif. Her türlü hile var adamda yani. Dağa taşa sıkıyor, kill geliyor adama ya, güzel. Oo, yirmi üç kişi. Haritayı neredeyse temizlemiş adam herhalde. Ne yapacaksın, arabayı mı uçuracaksın? <laughs> Oo, evet. Süper ya. Ha, airdrop'u kesiyor. Ha, daha ne canım yani. Hatta yetkililere söyleyelim, direkt airdrop'u bu atsın. Yani madem araçları böyle uçurabiliyor. Ama onu da beceremedi. Ama karada da gidiyor la, havada gitmiyor sadece. Ay. Ne alacak merak ediyorum. Silahlarını görebiliyor muyuz? Oo, Groza'ya geçti. Ay. Ay merak ediyorum ya, birinci olabilecek mi? Daha önce karşılaştığım hileler tamamen beceriksiz bir şekilde yani beni vurduktan sonra çok yaşamadılar da ya bunu merak ediyorum. Ee, denizde hızlı gitme hilesi yok anlaşılan. Niye denize gittin o zaman? Araçla uçaydın ya. Tamam. Bu hileleri denizde yakalamak lazım. Yani suyu da gördüğünüz esnada tabii nereden bileceksiniz? Vurama. Vay be. Tam oturtamıyor. Aha, biri sıkıyor buna. Hadi ulan şunu bir indir. Eğim hilesini tekrar açtı. <laughs> Ya böyle amacım tabii ki sizlere sadece hileleri seyretmek falan değil de bak suya tekrar gidiyor. Yani bu yetkililer de eğer izliyorsa bu tür videoları veya bizim kanallarımızı, onlara da seslenebilmek adına veya siz de aynı ismi gördüğünüzde, öldüğünüzde mutlaka raporlayın. Adam tekneyi uçurdu be. Tamam mı? Karada gitmiyor. Yanlış araç seçmişsin. Bu ne lan? Adam yerin altına girdi. Oha. Şansın yok kardeşim. Uğraşma boşuna. Adamda her türlü hile var. Tamam. Son kurban zavallı kim acaba? O da heyecanla birinci olabilir miyim diye bekliyordur belki de. Ya buralar zaten derin olmadığı için yüzme olmuyor. Şu anda görüyor yani yerini biliyor. Evet, yaşamasına izin veriyor diyelim. <laughs> Orada hileyi kapattı. Yani son demek ki kendi imkanlarıyla vurmak <laughs> istiyor acaba. <laughs> Evet, biraz daha yakında gidecek anlaşılan. Bravo kardeşim. Süper oynadın. Yani otuz kişi haritanın hemen hemen her, herkesi vurdun değil mi? Yani sen süpersin. Ya böyle bir zihniyet oldukça yani biz bu oyunu oynasak yani yine de pes etmiyoruz ama tabii ki yani yetkililere ulaşmaya çalışıyoruz bir yandan. Yani bu olayların bitmesi adına. Kullanan kişilere de sesleniyorum. Kullanmayın şu hileyi, ne anlıyorsunuz? Gerçekten anlayabilmiş değilim. Oynayamıyorsan bırak oyunu, başka oynayabildiğin oyunlara geç. Sonraki videolarda görüşmek üzere.